Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte DaVinci Resolve 16'da Discord sunucumuzda yapılan anketi kazanan neon animasyon videosunun nasıl yapıldığına bakacağız. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoyu hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert. Yaklaşık 10 yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet, ben her zaman olduğu gibi DaVinci Resolve'u önceden açtım. Buraya bir tane timeline oluşturdum. Burada oluşturduğumuz projenin özellikleri bunlar. 1920'ye 1080, 25 kare olarak ayarladım. Ve içeriye de bir tane stok dans görüntüsü indirdim. Böyle bir görüntü. Bir beyefendi var burada. Çok da güzel dans ediyor. Bu beyefendinin, bu abinin görüntüsünün üzerine şimdi neon animasyon yapacağız. Peki neden buraya bir neon animasyon yapıyoruz? Çünkü ben bir önceki videonun sonunda duyurduğum gibi Discord sunucumuzda bir anket oluşturdum. Ve dedim ki bu Discord sunucusundaki anketi hangi video kazanırsa sıradaki video bu olacak. Discord sunucusuna gelen arkadaşlarımız da neon animasyon videosunu tercih ettiler. O yüzden biz de şimdi neon animasyon videosu yapıyoruz. Bu klip 13 saniyeydi. O yüzden ben de bunu 13 saniye yapıyorum. Şu an klavye tuşlarım yukarıda gözüküyor. Çünkü şöyle açıklayacağım. Buraya geçtiğimizde, yani Fusion'a geçtiğimizde ben bu alanı boş gördüğüm için kendimi buraya koymayı tercih ettim. Dolayısıyla bu alanla da çok fazla uğraşmayacağımız için dedim ki neden klavyede bastığım tuşlar bu yukarıda gözükmesin. Umarım doğru bir karar olmuştur. Şimdi Fusion kompozisyonumuzu açtık. İçeride sadece bir tane media out'umuz var. Media out'u buraya aldım. Ben buradan Pexel videomu da aldım. Pexel'den indirmiş olduğum videoyu da aldım ve bunu artık media out'uma bağlayabilirim. Böylelikle ne oldu? Biz bu klibi Fusion kompozisyonumuz içinde yerleştirmiş olduk. Peki, şimdi bugün yapacağımız animasyonda ben ekstra bir ekipman kullanacağım. Şöyle bir grafik tablet kullanıyorum. Çok ucuz aslında. Herhalde Wacom'un piyasada bulabileceğiniz en ucuz grafik tableti. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam 300 lira civarı bir fiyata almıştım. Bunu kullanacak olmamın birkaç sebebi var. Birincisi, böyle bir tablet kullanırsanız bu efekt daha kolay oluyor. Şart değil. Mouse'la da nasıl yapıldığını zaten anlayacaksınız. Ama ben solak olduğum için ve sağ elimle mouse'u tutarak bir şey çizme konusunda inanılmaz başarısız olduğum için böyle bir tablet kullanarak sol elimle çizmeye çalışacağım. Dolayısıyla umuyorum ki size daha seyir zevki yüksek bir sonuç çıkaracağım ortaya. Onun dışında dediğim gibi şart değil. Zaten aslında mouse gibi kullanacağız kalemi.
Yine de bu bildirimi yapmak istedim. Çünkü benim burada bir şeyler çizdiğimi duyarsanız sonradan olay olmasın diye baştan duyurmak istedim. Şimdi buradan öncelikle ben bir background alacağım. Ve bu background'u şimdilik beyaz yapacağım. Bu beyaz background'u da buradan tutup media in'imin ucuna bağlayarak buraya merge edeceğim. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü aslında bu background bizim neonumuzun kendi rengi olacak. Ben en başta beyaz yapıyorum ama sonradan istediğimiz gibi rengini değiştirebileceğiz bunun. Hatta daha böyle cırtlak bir renk, daha neon sarısı gibi bir renk de yapabiliriz. Belki daha bile güzel olur. Şimdi background node'una tıkladım. Shift Spacebar'a basarak buraya Paint yazdım ve buraya bir Mask Paint node'u ekledim. Mask Paint node'u şu işe yarıyor. Şu an kalemi elime aldım. Mask Paint node'unda ben buraya gelip herhangi bir şeyler çizdiğimde gördüğünüz gibi aslında neon olmuş oluyor. Şimdi Ctrl Z yapıyorum ama bir şeyler eksik. Background'a tıklayıp tekrar Shift Spacebar yapıyorum. Buraya Glow yazıyorum ve buradan Soft Glow efektini alıyorum. Bununla çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi tekrar Mask Paint'e tıkladım ve buradan çizmeye başladım. Gördüğünüz gibi bu sefer daha neon'a benzeyen bir sonuç aldık. Fakat yine de hala neon gibi değil. Şimdi buradan biraz size'ımızı düşürelim. Biraz da soft'umuzu düşürelim. Tekrar çizelim. Hatta ben şu kullanmadığım programları kapatayım. Çünkü biraz kasıyor gibi hissettim. İnşallah kasmaz. Kasıyor ama neyse. Sanırım bir yandan da kayıt aldığım için kasıyor. Birazcık daha soft'unu düşürelim. Evet, bence. Bu arada Ctrl Z yaparak geri alıyorum. Sadece şu an uygun bir şey bulmaya çalışıyorum. Evet. Bence bu gayet güzel. Bu boy bizim için bence güzel. Hatta buraya gelip buradan 89 bir tık daha küçülterek, evet, gayet güzel oldu. Şimdi buradan sonra yapacağım şey tamamen aslında birbirinin tekrarı. Nasıl çizdiğimi gördünüz. Bunu mouse'la çiziyorsunuz zaten. Şu an mouse'la çizeyim örneğin. Şu an bunu mouse'la çiziyorum. Yani mouse'un tuşuna basılı tutarak burada hareket ettiriyorsunuz. Buradaki yanlış hatırlamıyorsam multi-stroke fırçasıyla. Şimdi bunu da geriye aldım. Ctrl Z yaparak. Evet, şöyle olacak. Biz buradan kare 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 ilerlerken bir yandan da resmimizi çizeceğiz. Nasıl çizeceğiz? Böyle çizeceğiz. Hemen şimdi şuradan bir bakayım. Örneğin şöyle ileriye doğru gelen bir şey var.
Evet, biraz da planlama yapmak gerekiyor. Çünkü ne yapacağımızı tam olarak kestiremiyoruz. Hemen şöyle yapalım. Örneğin ben burada bizim abimizin eline bir sarı çizdim. Sanki yine bile biraz büyük olmuş. Şöyle bir 50'lere düşelim. Evet, sanki daha iyi şimdi. Tamam. Şimdi buradan abimizin eline bir sarılık çiziyorum. Bir kare geliyorum ve buraya çiziyorum. Bir kare daha geliyorum, buraya çiziyorum. Bir kare daha geliyorum, buraya çiziyorum ve şimdi bu eli yavaşça takip ettiriyorum. Şimdi yukarı doğru olduğu için hafiften de uzatacağım. Şöyle yapalım ve artık bir miktar yukarı doğru şöyle bir, yanlış oldu bu. Yanlış ucuna yaptık. Şöyle yapıp şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ve şuradan ayaktan bir patlatalım. Bunu da nasıl patlatacağız? Artık içini boşaltacağım ve bu şekilde içinden geçeceği, hatta şöyle bir daire çizeceğim buraya. Bu daireden çok başka bir şeye benzedi. Şöyle burayı iki kat yapalım. Ve artık burayı da iki kat yapalım. Ve şimdi burayı yarım daire yaparak birazcık küçülteceğim. Ve şimdi böyle de kenarlarına bir şeyler Ve daha da o kadar başındayız ki. Ama şöyle bir izleyecek olursak. Şimdiye kadar ne yaptık? 2 saniye falan yaptık. Hemen şöyle bir bakalım. Böyle geliyor. Ve burada bitiyor. Şimdi ben videonun burasını artık hızlandıracağım. Çünkü bunları tık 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 benim yapmamı izlemenize gerek yok. Ben buraları böyle bir şekilde hızlandırdım ve sonunun nasıl olduğunu size birazdan göstereyim diyorum ve şimdi işimi yapmaya devam ediyorum. Tamam. Şu an mantığını zaten anladığınızı düşünüyorum ama yine de şöyle bir izleyelim. Evet, şu yani <laughs> açıkçası üşendim bunun devamını yapmaya. Çünkü açık söylemek gerekirse benim gözüme çok fazla hoş gelen çizimler yapamıyorum. Çünkü benim böyle bir yeteneğim yok. Benim böyle bir yeteneğim olsa zaten bu kanalda bol bol çizim videosu görürdünüz. Fakat böyle bir yeteneğim yok. Elimden geldiğince bunu size göstermeye çalıştım. Buradaki mantığı da zaten anladıysanız kendi videolarınızda da bunu çok rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Benim burada yaptığım şey aslında çizim yaptım, bir sonraki kareye geçtim. Çizim yaptım, bir sonraki kareye geçtim. Onun dışında da aslında başka hiçbir şey yapmadım. O yüzden umuyorum ki video aslında buraya kadar oldukça açıklayıcı olmuştur. Bunun dışında zaten bunu çıktı almak isterseniz eğer, biz bunu en başında Media Out'a bağladığımız için ben buradan edit sayfasına geri döndüğümde burada klibimi görebileceğim. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşamayacağım. Klibim burada aynı şekilde oynayarak beni bekliyor olacak. Bunun dışında bu konuyla ilgili sorularınız olursa bana sormaktan çekinmeyin. Aslına bakarsanız aklıma gelen birçok şeyi anlattığımı düşünüyorum ama atladığım bir yer var mı diye tekrar bir üstünden geçiyorum şu an. Sanıyorum yok. Dediğim gibi bizim buradaki background'umuz bizim aslında buradaki neonumuzun rengi. Ben bunu buradan kırmızı yapabilirim. Örneğin yeşile getirebilirim. Yani background'umuz neyse bizim rengimiz o oluyor. Üzerine eklediğimiz soft glow sadece bir hafif neon etkisi yaratıyor. Hafif bir parlaklık yaratıyor bizim için. Onun dışında çok da bir şey yok. Eğer isterseniz buradan neonun da etkisini bir tık azaltıp yükseltebilirsiniz. Bana ikisi de gayet düzgün geldiği için ben üzerine tekrar dokunmadım. Ama dediğim gibi siz burada bir sürü şey deneyebilirsiniz. Örneğin solid color yerine buraya bir gradyan atayıp Bu gradyanın birinci rengini şöyle kırmızı yapıp ikinci rengini de belki sarı yaparsınız. Böyle ortada bir turuncuyu gördük. Belki gradyanı bu şekilde getirirsek, şöyle yaparsak ve buradaki sarı yerine de bir yeşil alırsak, belki bu sarıyı da bir tık daha sarı yaparsak güzel bir şeyler çıkma ihtimali var. Ama zannediyorum ki burada daha zıt renkleri kullandığımız takdirde biz daha doğru sonuçlar elde edeceğiz. Örneğin buradan bu şekilde bir mavi ve turuncu yapalım. O zaman da bizim rengimiz bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi bu gradyanın içinde gezdiği sürece bizim neonumuzun da rengi değişecek. Burada tamamen yaratıcılık size kalmış. Şuradaki rengi ben gerçekten çok beğendim. Evet, aslına bakarsanız bu video ile ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Yani başka ne söyleyebilirim, aklıma herhangi bir şey gelmiyor. Video umuyorum ki kendini yeterince ifade ediyordur. Umarım siz de bu animasyonu kendi videolarınızda rahatlıkla kullanırsınız. Dediğim gibi bu video bizim Discord sunucumuzda yaptığımız bir anketin birincisi olarak burada yayınlanmaya hak kazandı. Hak kazandı demek yanlış olur. Zaten yapacaktım ben bunu. Bu benim listemde olan bir videoydu. Ama Discord sunucumuzda yaptığımız bir anket sonucu ön sıralara yükseldi diyelim. Aynı şekilde bu anketlerin devamı gelecek. Belki her hafta yapamam ama belli aralıklarla bu anketleri yenileyeceğim ve Discord sunucusundaki arkadaşlara bir sonraki videoyu belirleme imkanı vereceğim. Eğer siz de Discord sunucumuza gelirseniz Discord sunucumuzda bir sonraki videonun belirlenmesine katkı sağlayabilirsiniz. Evet, yani yok yere uzattığımı hissediyorum videoyu. O yüzden şimdi hızlıca toparlayacağım. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz umuyorum ki videoyu beğendiniz ve videoyu beğendiyseniz bu videoya bir tane like bırakmayı düşünebilirsiniz. Hatta sadece düşünmeyin, bu fikir de kalmasın, bunu eyleme dönüştürün. Bu videoya bir tane like bırakın. Eğer videoyu beğendiyseniz az önce dediğim gibi kanala abone olmayı da düşünebilirsiniz. Çünkü bu kanalda böyle videolar yapıyoruz. Dolayısıyla eğer bu işlerle ilgiliyseniz, bu işler ilginizi çekiyorsa kanala da abone olabilirsiniz. Ve abone olduktan sonra bu videolar her geldiğinde haberdar olabilmek için bu abone ol butonunun yanındaki zile bir kere basarak bildirimleri açabilirsiniz. Çünkü artık kanala abone olmanız bu videolardan haberdar olacağınızın garantisini vermiyor size. YouTube öyle bir yere döndü ki bu bildirimleri açmazsanız bu videoları hiç görmeyebiliyorsunuz. Dolayısıyla bildirimleri açmanız sizin bu videoyu kaçırmamanız için önemli bir araç. Onun dışında da videonun başından beri belki 50 defa söylediğim Discord sunucumuza gelmeyi düşünebilirsiniz. Orada gerçekten güzel bir sohbet dönüyor şu an. Aynı zamanda takıldığınız bir yer olduğunda bana oradan bu soruları yöneltebiliyorsunuz. Ben de oradan cevaplıyorum. Ben olmadığım zaman bile oradaki arkadaşlarımız benim yerime soruları cevaplıyorlar. Dolayısıyla daha hızlı cevap almak istiyorsanız Discord sunucusuna sizleri de bekliyoruz. Evet, çok fazla uzattım.
Ama umuyorum ki hepinizin sağlığı yerindedir. Hepiniz sağlığınıza dikkat ediyorsunuzdur. Umarım herkes sosyal mesafesine, evde kalmaya dikkat ediyordur diyelim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.